O zaman şöyle diyelim. Ee, şöyle başlık atalım. İki alt grubun çarpımı. Aslında çarpım ilk etapta sanki kümeleri çarpmak gibi bir şey dinliyor ama arkadaşlar tanıma bakarsak tam olarak da o değil. Şöyle bir tanıma dikkat edelim. Ee, tanım G bir grup ve H ile K bu grubun iki alt grubu olsun. İki alt grubu olsun. Şimdi arkadaşlar H çarpı K şu şekilde tanımlanıyor. H'den alacağım elemanlarla K'dan alacağım elemanların aslında G grubundaki işleme girmesiyle e, oluşacak. Şöyle ki H çarpı K. Tabi burada G'nin işlemini arkadaşlar şöyle diyelim. G yıldız şeklinde bir grup olsun. H işlem K'larda oluşuyor. Öyle ki küçük H H'de ve küçük K'da K'da. Kümesine H ile K'nın çarpımı denir. Arkadaşlar bakın elemanları alıp işleme çarpmıyoruz. Sadece dikkat edin, e, şurada H'deki elemanlarla K'daki elemanları aslında işleme sokup ne çıkıyorsa artık o kümeye ben o kümenin çarpımı diyeceğim. Bu e, iki kümenin ya da ilk alt grubun çarpımı arkadaşlar daha çok Z'nin alt gruplarında çok fazla soruluyor. Diğerlerinde çok aşırı derecede özellikle lisansta gelmez. Ama e, Z'nin alt grupları arasındaki bu ilişki gelebiliyor. Hemen bir örnek yapalım bakın. Örnek. Örneğimiz şu. Z artı için H eşittir dört Z ve K eşittir altı Z olmak üzere acaba H çarpı K kümesi ne olur? Olay bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar sakın burada dört ile altıyı çarpıp yirmi dört ise demiyorsunuz. Bakın bu biraz e, çarpmayla e, bağdaştırılıp sanki dört ile altı çarpı yirmi dört diyelim diyorlar. Hayır.
Şimdi bir de şurada şöyle bir notasyon veriyorum. Notasyon yani sembol. Burada göstereceğim sembol şu. Burada Z'nin işlemi artı işlemi olduğundan dört Z çarpı altı Z yerine daha çok arkadaşlar dört Z artı altı Z kullanılır. Yani bu kitaplarda çokça karşına çıkar. E, Z'nin işlemi artı olduğu için iki kümenin çarpımındaki H çarpı K yerine Z'nin alt gruplarında daha çok kitaplarda dört Z artı altı Z'yi kullanırlar. Şimdi bak dört Z artı altı Z ne demek? dört Z ile altı Z'nin elemanlarını şöyle bir yazalım. dört Z yazdık. Eksi dört, sıfır, dört, sekiz diye giden bir küme. altı Z eksi altı, sıfır, altı, on iki diye giden bir küme. Şimdi yukarıda baktığımızda bakın H çarpı K'ya bakın. Birinciden alacağımız dördün katlarıyla altının katlarını birbiriyle işleme sok diyor. Hangi işleme sok hocam? E, Z'deki artı işlemine. O zaman bütün dördün katlarıyla altının katlarını arkadaşlar sanki böyle bir savaşa girmiş gibi topluyorsun. Dördün katlarıyla altının katlarını birbiriyle işleme sokuyorsun. Ne bileyim burada örneğin şunla şu, şunla şu, şunla şu. Hepsini, bütün her şeyi düşüneceksiniz burada. Dolayısıyla bir yazalım. dört Z artı altı Z bakın. Örneğin eksi dört ile sıfırı toplasan eksi dört çıkar. Eksi dördü altı ile toplasan iki çıkar. Eksi dört ile on ikiyi toplasan sekiz çıkar. E sıfır ile sıfırı toplasan sıfır çıkar. E sekiz ile altıyı toplasan on dört çıkar. Ne bileyim dört ile eksi altıyı toplasan eksi iki çıkar. Gibi böyle bir tuhaf küme. Şimdi arkadaşlar ileride yine şunu göreceksiniz. Ee, ikinci dönemde dördün katlarıyla altının katları toplandığında her zaman şunu bilin. dört x artı altı y'ler O B E P'leri kadar, yani ikinin katı kadar olan sayıları elde edebiliyoruz. ikinin katlarını elde ederiz. Zaten dikkat etseniz bakın. Eksi dört, iki, sekiz, sıfır, on dört, eksi iki. Ee, peki burada hocam şey nerede? Ee, dört nerede diyebilirsiniz? dördü mesela nasıl yakalayabilirim? dördü yakalamak için dört ile dört ile sıfır var.
sekiz, on iki.
Değil mi? Yani bir sürü ihtimal var ama bilin ki şu dört x ile altı y'ler O B E P'leri dört altı olan katlar yakalanacaktır. Şöyle K diyeceğiz. Evet şöyle. Şurasını bir sileyim. Burası şey oldu. Hı. K'yı da şuraya sıkıştıracağım. İnat ettik. K oldu. O zaman arkadaşlar dört Z artı altı Z devam ettirirseniz bunu biraz düzenleyin. Nokta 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 eksi dördü var. Eksi ikisi var. Sıfırı var. Ne bileyim şurada dördü koysak. dördü var. altısı var. altı nereden geliyor hocam? altı. altı ile sıfır toplarsan geliyor. Bakın şuradan. Yani böyle giden iki Z'nin ta kendisidir. E o zaman e hocam ben bunu kısa yolunu yapabilir misin? Yaparsın. dört Z ile altı Z'nin toplamı nasıl iki Z yaptıysa, O B E P'leri olduysa aynı şeyi arkadaşlar burada uygulayabiliriz. Yani bunun kısa yolu şu. Kısa yolu şu. Hemen uyarımızı verelim. Şöyle bir uyarı. M Z'lerle N Z'leri toplasan da çıkarsan da O B E P M N Z'dir. Hocam o ortadaki eksi nasıl oldu? E, o bir şey fark etmiyor. Eksi iki Z yerine artı iki Z yazabiliyorduk ya. O yüzden çok önemli değil. Yani dört Z eksi altı Z demiş. E, eksi altı Z yerine sen benim için artı altı Z de yazabilirsin. Bu buna eşit çünkü. Eksi altı Z yerine artı altı Z yazabilirsin. Yine iki Z'dir. Örneğin iki Z ile üç Z'yi topladın. ikinin katlarıyla üçün katları birbirine girerse arkadaşlar O B E P'leri birdir. Z'nin ta kendisidir. Tam da böyle iki bin on üç yılında buna benzer e, halkalarla ilgili bir soru sordular. İşte iki Z ile üç Z'nin toplamı beş Z'dir. Aslında bakın çok böyle cazip geliyor ama değil. Z oluyor. Değil mi? Orada o şık mesela yanlıştı. Dolayısıyla sen bu şekilde iki tane M Z ile N Z ile toplarken kesinlikle arkadaşlar bunların O B E P'leri oluyor. Bir tane daha örnek yapalım. Örnek. Mesela on yedi Z artı on sekiz Z. Şöyle yaparsan büyük bir katliam olmuş olur. otuz beş Z değildir. Tam tersine bu O B E P'leri olan Z'ye eşit çıkar. Sakın. Size bir tane soru üreteyim. Hadi biraz Ö A B T tarzı bir soru yapalım. Soru. Aşağıdakilerden hangileri Z artı grubu için doğrudur? bir. dört Z birleşim altı Z eşittir on Z. iki. dört Z e, artı on iki Z eşittir on altı Z. üç. dört Z birleşim on altı Z eşittir on altı Z. dört. dört Z artı sekiz Z eşittir dört Z. beş. Hmm, o da şu olsun. Kesişim hiç yapmadık. Evet, kesişim yapalım. altı Z kesişim, hatta on altı Z olsun. yirmi dört Z eşittir dört Z. Evet, ne dersiniz arkadaşlar? Aşağıda hangileri Z artı grubu için doğrudur? Fikriniz?
Dört beş hocam.
dört ile beş. Başka?
Üç de doğru değil mi?
Bana da dört ve beş gibi geldi hocam.
üç de doğru dediniz. Peki kesişimde on altı Z ile yirmi dört Z'nin ben okekini almıyor muydum?
Evet.
sekiz Z ama sekiz Z ile de dört Z.
Ama on altı Z ile yirmi dört Z'nin e, okekleri dört Z mi? kırk sekiz Z mi?
Ha, okey.
Kırk sekiz ya.
Değil mi? kırk sekiz. Dolayısıyla arkadaşlar bu yanlış, kırk sekiz Z olmalı. Gitti. Tek tek yapalım. Arkadaşlar dört Z ile altı Z'nin birleşimi için özel bir küme zaten yazamazsın. dördün katlarıyla altının katları kesinlikle öyle bir şey yok.
Öyle bir grup da olmadı değil mi?
Ee, grup da olmuyor. Bir de kümenin de özel bir ismi de yok. Yani onun katı, beşin katı gibi bir şey de yazamıyorsun. Böyle tuhaf bir küme oluyor işte. Kendi çapında dolanıyor ortalıkta. Ee, dört Z ile on iki Z'nin toplamı O B E P'ler oluyordu. Yani O B E P'leri bunların dört Z olur. Gitti. dört Z ile on altı Z'nin birleşimi arkadaşlar, bakın bunu en iyi yapmak, yapmak için şöyle düşünelim. on altı Z burada, dört Z burada. O zaman bunların birleşimi dört Z olur. Birbirlerinin alt kümesi olduğu için gitti. dört Z ile sekiz Z'nin toplamı O B E P'ler oluyordu. Yani dört Z olarak sadece o zaman ne oldu? dört bulunmuş oldu sevgili arkadaşlar. Sanırım ee, halloldu gibi geliyor bana. Değil mi arkadaşlar?
Var mı anlaşılmayan bir şey? Ama arkadaşlar bu kısım gerçekten çok önemli.
Hocam ufak
Evet.
e, yukarıda şey dediniz, iki Z artı üç Z eşittir Z dediniz. Şimdi iki Z'nin içinde ikinin katları var. Sıfırdan sonra ilerleyen. üç Z'nin içerisinde tüm katları var.
Aynen.
Ama Z'nin içerisinde sıfırdan başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş diye sonsuza kadar gidiyor.
Evet.
E, kapsamadığı için şey olmuyor mu?
Tamam.
Hani kapalılık kuralından dolayı bozulmuş olmuyor mu?
Bir bakalım bak altta. Bir örnek olarak onu yapayım. Bak gerçekten o OBEB'leri kuralından Z çıkıyor zaten ama belki sana böyle tam olarak şey tatmin edici gelmedi. Yani e, toplanınca nasıl böyle bir şey olabiliyor? Gerçekten bir yapalım. Hemen o soruyu şöyle bir gösterelim. iki Z ile üç Z'nin toplamı Z olduğunu gösterelim. Şimdi arkadaşlar bakın iki Z ile toplarsak eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört, altı diye gidiyor. üç Z'de eksi üç, sıfır, üç, altı, dokuz diye giden bir küme. Şimdi toplama derken şuydu. Ya da iki e, alt grubun çarpımı diyelim. Ama burada e, işlemimiz toplama olduğu için daha çok bu iki kümenin çarpımını toplama sembolüyle gösteriyorduk. iki Z ile üç Z'nin elemanlarını tek tek işleme sokuyorsun. Yani iki K'larla üç M'leri işleme sokuyorsun. K ile M birer tam sayı. Bu biraz daha teorik gösterim. Şimdi pratik gösterime geçiyorum. Bakın mesela eksi iki ile üçü topla. Ne çıktı? Al sana bir. Örneğin iki ile altıyı topla. sekiz. Tamam. Eksi bir elde edelim. Eksi bir elde ediyorum. Eksi üç ile ikiyi topla. Al. Eksi bir. E, sıfırı nasıl buluruz hocam? E, sıfır ile sıfır topla. sıfır. E sonra mesela ikiyi nasıl bulabilirim? ikiyi de iki ile alttaki sıfır topla. iki. üçü nasıl bulurum? üç ile sıfır topla. Bu. E dördü nasıl bulurum? dördü şöyle bulabilirsin. altı ile eksi dört topla. Tabii arkadaşlar bakın. Burada yaptığımız şey şu. Ee, bütün elemanları, sonsuz tane elemanlı olan iki kümeyi bütün elemanlarını birbirleriyle topladığını, bir savaşa girdiğini düşün. Hepsini birbirini topluyorsun. Ne çıkıyor? Tabii bu e, çok da kolay da bir şey değil ama M Z ile N Z'lerin her zaman bilin ikinin katlarıyla üçün katları olan sayılar her zaman iki ile üçün O B B olan birin katı olan sayıları, yani Z'yi yakalamış oluruz. O zaman şu sekiz de şurada şu tek başına kalmasın. beş, altı, yedi, sekiz hepsini elde etme şansım var. Yukarıda bazılarını gösterdim. Dolayısıyla arkadaşlar olay bu şekilde bulunmuş olur. Şimdi oldu mu?
Evet hocam, teşekkürler.
Tamam. Yani buradaki pratik yol bence bak O B E B'i düşünürseniz çok daha kolay olur. Öbür türlü gerçekten iki Z ile üçün katları yalnız toplanır da Z olur. Böyle çok kafaya yatmıyor. Ama tanımı şu. Bütün elemanlar birbirine toplandığı için siz öndeki katsayıların sadece O B E B'ini almanız yeterli. Tamam mı arkadaşlar? Pekala. Şimdi artık e, bununla ilgili e, şeyi verip biraz artık konuyu toparlamaya başlıyorum. Şimdi şöyle bir teorem diyeceğim. Ama bu alt grupların çarpımı olarak arkadaşlar genelde gelen e, hem Ö S Y M'nin yaptığı Ö A B T'de olsun hem de e, üniversitelerde hocaların yaptığı sınavlarda daha çok bu M Z ile N Z'lerin ilişkileri sorulur. Çünkü biraz daha diğerleri ağır kaçıyor. O yüzden M Z ile N Z'lerin birbirlerine toplama hakkında, kesişimleri hakkında, birleşimleri hakkında bugünkü ders aslında yeter de artar bile size. Yani bayağı bir bilgi var bugünkü konularda. Yani bunlar size çok e, fazlasıyla yeter. Şimdi tabii tabii.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şimdi birleşim ve iki alt grubun çarpımı, ikisinde de hani O B E B kullandık. Hani bu iki küme arasında nasıl bir ilişki var o zaman?
Yok, birleşimde O B E B kullanmadım. Dikkat et bak, birleşimde hatta bazen hiçbir şey yazamıyorduk. Ama birbirinin katıysa O B E B'i diyordum. Birbirinin katıysa. Zaten e, şöyle bir şey diyebilir miyiz bak. Hemen şunu bir sileyim. Aslında bak sen olayı biraz söyledin. Şöyle nereye geçtim ben böyle? Hı. Şöyle. Heh. Ee, <clears throat> şöyle bir soru diyeyim. Zaten dört Z ile altı Z hakkında bir şey söylenemez. Bir şey denilemez. Değil mi? Ama mesela dört Z ile altı Z'nin birleşimi, pardon sekiz Z'nin birleşimi şöyle, e, burası dört Z, burası sekiz Z. E, zaten bu dört Z sekiz Z'yi kapsadığı için mecburen dört Z olur. O B E B'ler olmuş oluyor. Değil mi? Ama e, şimdi bu durumda ancak birbirlerinin alt kümesi olduğunda dört Z, evet O B E B'leri oluyor. E, dört Z ile sekiz Z'nin toplamında da dört Z olmuş oluyor. Evet. O zaman sadece şunu söyleyebilirsin. Birbirlerinin alt kümesi olması durumunda birleşimle toplam çakışıyor diyebilirsin. Anca bu. Ama çok çok özel bir durum olmuş olur. Dolayısıyla yani e, eğer M Z ile N Z ise Zaten arkadaşlar o zaman ne oluyordu? M Z ile N Z'nin toplamı O B E P M N Z olur. E buradan da O B E P'leri zaten burada M ile N'nin e, birbirlerinin kapsaması için e, biliyorsunuz ki N M'yi bölerdi. Değil mi? O zaman ne oluyordu? O B E P'leri bunların N olur. N Z. Yukarıda yaptığımız gibi. Aynı şekilde M Z ile N Z'nin de birleşimi şu şarttayken üstteki küme olacağından, yani yine O B E P gibi olmuş oluyor. Evet, doğru. Ama sadece bu çok ekstrem bir durumda çakışıyor. Doğru. Birbirlerinin alt kümesi olursa toplamla birleşim O B E P oluyor ama dediğim gibi bu her zaman doğru ifade değil. Tamam mı sorunun cevabı?
Tamamdır hocam.
Tamamdır. Peki. O zaman şunu bir e, tabii olayımız bizim M Z ile N Z ile ibaret değil. Genel olarak şimdi teoremi verelim. Teoremimiz şu. G bir grup ve H ile K G'nin alt grubu olsun. Alt grupları olsun. Arkadaşlar biraz şey bir ifade. H çarpı K G'nin alt grubudur. Ancak ve ancak H çarpı K K çarpı H'ye eşittir. Şimdi tabi burada hemen çok açıktır ki açıktır ki eğer G grubu değişmeliyse H çarpı K K, K çarpı H eşit olacağından tüm H çarpı K'lar G'nin alt grubu olur. Ama bazı e, G grupları var ki değişmeli olmayan H çarpı K, yani H'nin elemanları soldan işleme sokup K'nın elemanları sağdan soktuğunda K çarpı H'ye, yani yer değiştirdiğinde eşit olma ihtimalleri var. O zaman anca alt grup diyebiliyoruz. Yani değişmeli gruplarda zaten her zaman H çarpı K G'nin alt grubu, fakat değişmeli olmasa bile G'miz H çarpı K'nın K çarpı H'ye eşit olabileceği durumlar da var. O zaman da da bu alt grup oluyor. Tabi bu teorem arkadaşlar sadece ifade olarak bilmeniz yeterli. Ee, ama çok ötesinde e, özellikle kendi dersimiz için hem sınavlarda olsun çok fazla sorulmaz. Ama şunu bilin ki Z grubu değişmeli olduğu için zaten bütün H çarpı K'lar bunun alt grubu olarak yazılabilir.
Evet arkadaşlar. Şimdi artık sıra devri gruplara geldi ama süreyi de bugün bence bitirdik. Devri gruplarda çünkü uzun da bir konu. Ona haftaya giriş yapalım diye düşünüyorum. Ee, bunlarla ilgili kafanıza takılan bir şey var mı arkadaşlar? En son yaptığım bir teorem olarak sadece bilin. Sanırım ee, buraya kadar olan şeyler tamam diye düşünüyorum. O zaman arkadaşlar e, bu haftalık dersimizi kendinize çok çok iyi bakın.